Dostlarım selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi ve beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bir kanal, bu kanal tanıdık bir kanal. Ben video açmadan önce birazdan göstereceğim sistemden yüz abone gönderdim. Bakalım gelmiş mi? Şu an iki bin üç yüz on abone var. Evet. Şimdi bir yenileyelim bakalım yüz abonemiz gelmiş mi? Evet, iki bin dört yüz on oldu bile arkadaşlar. Kanalı görüyorsunuz zaten, girip bakabilirsiniz. Peki nasıl yapıyoruz? Hesap nokta com nokta tr sistemi sayesinde açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki göreceksiniz zaten. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Abi sistem yani ileri seviye gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü online olarak ne arıyorsak var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki tam cebinize uygun. Birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi dostlarım, bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Ona bakmadan önce küçük bir şey değinmek istiyorum. Çekilişler. Günde en az beş, en fazla yirmi adet çekiliş olabiliyor. Bugün on adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın. Kazanan sizler olun. Şimdi dostlar, bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödememizi yaptıktan sonra sosyal medyaya geliyoruz. Bakıyoruz ki sadece YouTube değil, dilediğimiz sosyal medya hesabımızı şifre vermeden ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza da yükseltebiliyoruz. Hemen YouTube'a bir defa geldik. Arkadaşlar eğer ki dört bin saat sorununuz varsa buradan izlenme kısmından onu da geçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Her şey var sistemde. E, paket fiyatları da bayağı ucuz. Mesela bakıyoruz ki bin adet gerçek abone yüz altmış T L, hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar ucuz olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Ve istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen direkt basıyoruz ilanın üstüne. Özür diliyorum. Hemen onayladıktan sonra kanal linki istiyor. Kanalın bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Direkt kopyala. Geldik, yapıştır dedikten sonra satın almak istiyorum. Basıyoruz ve en fazla iki bilemediğiniz üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Hiçbir şey de beklemiyorsunuz. Videonun başında gördüğünüz gibi anında geliyor. Gerçekten. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşede adres butonu var. Oradan da sisteme ulaşabiliyorsunuz. Videomuz buraya kadardı. Açıklama kısmında link var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.